Bir de devir bir türlü bitmiyor yani. Çevirdikçe çeviriyor.
Bitmiyor, bitmiyor işte o zaten olay.
Close your eyes.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün e, Cihan abiyle beraberiz. Çok güzel bir araba getirdi arkadaşlar bize kendisi. Ta Beylikdüzü'nden kalktı geldi. Abi ayağına sağlık, hoş geldin, sefalar getirdin.
Ne demek?
Çok fazla uzatmadan şöyle size göstereyim. Opel Insignia ile beraberiz. iki bin on iki model bir altı turbo yüz seksen beygirlik. Cihan abi buna e, ne diyordun abi? Büyük beyaz diyordun değil mi?
Büyük beyaz, evet.
Ben de şeye benzettim. Bu katil balinalar oluyor ya arkadaşlar, orkalara. Hakikaten yani bir su canlısına benziyor. Bu balina, büyük beyaz falan andırıyor. Öncelikle arabanın tasarımından başlayayım arkadaşlar. Ben Insignia'nın tasarımını gerçekten yani seviyorum. Insignia gözümde gerçekten farklı duruyor. D segmenti bir otomobil. Beğenmeyen çok fazla kişi çıkacağını açıkçası düşünmüyorum. Gerçi tasarım göreceli, belli de olmuyor o işler ama ben seviyorum. Yan taraftan da göstereyim. Çamurlukların genişliği arabayı gerçekten işte o dolu dolu gösteren şeylerden en önemlisi bence çamurlukların genişliği. Onu en iyi arka taraftan fark edebiliyoruz.
A F L farlar var, evet.
Bu Matrix'in temelini oluşturan.
Bu evet, Matrix'ten önceki dönemde Opel'in gerçekten ileri seviyede geliştirdiği bir aydınlatma teknolojisi.
Aynen. Yani gece olsaydı gösterirdik onları da.
dokuz farklı modda çalışıyor ve iki far birbirinden bağımsız çalışabiliyor. Hem aydınlatma anlamında hem de yönlendirme anlamında.
Zaten Opel'in farları güzel. Ee, arkadaşlar bilirsiniz benim kuzenimde kırmızı bir tane Astra K vardı. Onda da Matrix farlar vardı. Gece muazzam aydınlatırdı. Yani demek ki genel olarak Opel bu far işini yapıyor arkadaşlar. Arabanın asıl önemli noktası bence arkası. Çünkü gördüğünüz gibi bu araba bir station wagon, yani sport tourer. Bunu söyleyen birçok kişi var ama ben de aynı fikirdeyim onlarla. Ben gerçekten station araba severim. Ülkemizde niye sevilmiyor onu da anlamış değilim açıkçası ki biz yani bagajı doldurmayı seven bir milletiz. Genelde böyle çoluk çombalak değil mi abi? Ya toplanır gideriz yani bizim.
Şimdi bir de şöyle bir olay var. Şimdi bu araba aslında tam bir station değil. Buna Opel Sports Tourer diyor.
Hmm. Evet.
Özellikle station demiyor. Çünkü bu araba gerçekten station görünümünde ama aslında spor arabaya daha yakın dinamikleri olan bir araba.
Evet. Ama genel olarak ya bunu biz de görse birisi, ha bu araba station der. Arkadaşlar bahsettiğim çamurluk genişliği bakın. Şuradan belli olur. Bak şöyle getireyim. Görüyor musunuz? İşte arabayı arkadan iz genişliğini falan ne kadar dolu dolu gösteriyor. Arkada çift çıkış egzozlarımız var. Şurada race chip <laughs> yazımız da var ama şu anda aktif değil. Araba yüz seksen beygirde. Onu açtığımız zaman kaça kadar çıkıyordu abi? Kademeleri vardı.
Yani kademeli olarak işte her bir beş seviyesi var. Her bir seviyesi yedi beygir ekliyor. E, artı işte tork artışı da sağlıyor.
Hı hı.
Yani maksimum açtığımız zaman beşinci seviyede iki yüz on beş beygirleri yakalıyor.
Ama stok candır bence ya. Stok bindiğin zaman kafan rahat olur. Ondan sonra zaten motorla alakalı detayları arabanın içerisinde konuşuruz arkadaşlar. Dışarıdan dediğim gibi genel itibariyle sevdiğim bir araba. Arkaya kadar gelmişken bence bir bagajını gösterelim mi abi?
Tabii.
Bagaj zaten müsaitti ya.
Tabii, tabii.
Doğru, bakmıştık. Elektrikli bagajımız var arkadaşlar.
A H S de gayet güzel bir şekilde açıldı.
Biraz kirlendi. <laughs> Dağınık durmasın.
Yo, hiçbir şey yok abi. Ben ne bagajlar gördüm. İstersen benim bagajı açayım, için rahatlar. <laughs> Dede de burada arkadaşlar. Bayağı pis. Yıkatacağız, bir türlü fırsat olmadı. Bagaj beş yüz kırk litre bence yeterli.
beş yüz kırk litre.
Yani D segmentinde aynen en alt tarafta şeyimiz var, steplemiz var.
Evet. İki kademeli bir bagaj var.
Üst tarafta böyle gördüğünüz gibi bir tane perdemiz var. Ondan sonra bilirsiniz ben normalde böyle detaylara çok fazla takılmam. Hemen çıkıp kullanmak isterim ama konu Insignia olunca e, anlatmadan geçmemek lazım detayları. Ve bakın burada çok güzel bir detay var. Arkadaşlar bagajı açtığınız zaman burada gördüğünüz gibi e, reflektör koymak yerine bayağı bildiğiniz aslında far koymuş adamlar yani buraya.
İkinci stoplar var arabada.
İkinci stoplar var güvenlik amaçlı. Hani oldu da çektiniz bir yere, bir şey oldu, lastiğiniz patladı. Bunu açıyorsunuz. E, arabanın stopları yanmaya devam ediyor.
Evet, dörtlüleri, stopları yanmaya devam ediyor.
Bu çok güzel bir düşünülmüşlük abi. Gerçekten söylüyorum. Hani güvenlik açısından çok güzel bir düşünülmüşlük. Ben başka bir arabada da bunu galiba görmedim. Bence güvenlik açısından oldukça güzel düşünülmüş bir detay. Şöyle basalım ve yavaştan kapatalım. Arka diz mesafesini de size göstereceğim. Ondan sonra hatta buraya kadar gelmişken şurada da gösterelim arka diz mesafesini.
Ee, o taraf.
Burada çocuk koltuğumuz var. Tam bir aile otomobili aslında. Yani sportif bir aile otomobili.
Burada şöyle bir olay var. Şu anda koltuk en arkada. Ee, bin, bin, yok ondan değil.
Abi senin boyun da uzun. Senin boyun kaç abi?
Biniş inişlerde otomatik geri, kolay iniş için geri alıyor ya, ondan dolayı.
He.
Şu
bir seksen yedi. Ben kendimi kısa hissettim yani yanında bayağı. Şöyle arkaya oturdum. Abi bir şey söyleyeyim. Ee, biraz daha büyük olmasını beklerdim. Yani iç hacim olarak bana segmentini düşündüğüm zaman biraz dar geldi. Yani biraz dar derken hani böyle aman aman boğuluyorum anlamında değil ama bu arabada biraz daha büyük olmasını isterdim. Sen ne düşünüyorsun abi? Katılıyor musun bana?
Ya şöyle, e, evet doğru.
<laughs> Değil mi?
D segmentine göre arka diz mesafesi yani görece daha dar.
Tavan güzel.
Ama e, benim <laughs> ben faktörü olunca tabii işin içinde biraz e, ben bir de böyle yayılarak oturmayı seviyorum.
<laughs> Evet tabii.
Ondan dolayı e, biraz da şey. Normal bir insan otursa buraya öyle bir yetmiş beş bir seksen, evet yani çok rahat şey yapar.
Ya şimdi ikimiz de bir seksenin üstündeyiz.
Ama evet, D segmentinin standartlarının bir tık altında arka diz mesafesi.
Aynen öyle arkadaşlar. Burada havalandırma menfezlerimiz de var. Şaft tünelimiz de var. Yan taraflarda gördüğünüz gibi burada arkadaşlar perdelerimiz, merdelerimiz gayet güzel. Bir de arabanın ben iç kombinasyonunu çok sevdim. Yani böyle bej.
Buna bej, bej diye geçiyor, kibo ağacı diye geçiyor iç rengi.
Ya biz bej diyelim abi ki bu ağacını karıştırmayalım. <laughs> Bej ve böyle kahverengi vişne çürüğü tarzında gerçekten bence muazzam bir kombinasyon. Arabanın içi dışı tertemiz arkadaşlar. Çok güzel bir örnek. Yani Insignia çekeceksek bu Insignia'yı çekmemiz bence çok güzel oldu. Çünkü araba hakikaten çekmeye değer bir araba. Lafı çok fazla uzatmayalım. yedi dakika sekiz dakika olmuş. Normalde bu kadar konuşmam dışarıda. İçeriye geçelim. Yolda görüşürüz.
Ben bu arabanın iki bin dokuzdaki lansmanını izledim. Adamın iddiası ne biliyor musun? Şu ana kadar yaptığımız Opel'in yaptığı en iyi araba diye iddiada bulunuyorlar. Lansmanda bu, bunu iddia ediyorlar yani.
Ne kadar oldu şimdi ben kullanalı? Herhalde bir on dakika falan oldu değil mi?
on dakika falan oldu.
O on dakika içerisinde araba hoşuma gitti. Yani on dakikada sevdirdi araba bana kendini. Arkadaşlar bu arada yola çıktık. Kaydı başlattım. Evet şu anda iki bin on iki model Insignia'mızla ve e, Cihan abinin muazzam muhabbetiyle <laughs> beraber yollara çıktık arkadaşlar. Gerçekten e, uzun zamandır bu kadar derinlemesine otomobil muhabbeti yaptığım birisi denk gelmemişti bana. Tanıştığım için kendisiyle gerçekten çok mutluyum. E, araba hakkında konuşuyoruz, başka arabalardan konuşuyoruz, Insignia'dan konuşuyoruz falan. Muhabbet akıyor. Kaydı başlatmayı bile unutmuşum. Öyle söyleyeyim. iki bin on iki model bir altı turbo yüz seksen beygir. Üstünde şu anda reis çipimiz var ama aktif değil. E, stok olarak kullanıyoruz. E, Insignia'nın içindeyiz arkadaşlar. Bu araba bir D segmenti otomobil. Yani bunun rakipleri işte Mondeo, Passat e, tarzında arabalar. E, ama bu araba Mondeo, Passat'tan bence sportiflikle ayrılan bir araba. Yani bu arabanın üstünde ilk kullanmaya başladığımdan beri bir gerginlik var ama bu gerginlik kalitesiz bir gerginlik değil. Bu gerginlik ne gerginliği biliyor musunuz? Abi gidelim. Abi acaba şurada bir bassak gitsek mi? Hani abi bir çök. Hani araba bir araba performansı sürülmeyi istiyor, öyle söyleyeyim size. Ve bunu bana alttan alttan gerçekten hissettiriyor. Bunu bana hissettirirken kaliteden ödün vermiyor. Yani bu bahsettiğim sertlik, gerginlik, dan dun, pat küt, çat çut tarzında bir şey değil arkadaşlar. Araba gerçekten abi erkek arabasıyız, yürü gidelim kafasında. Şimdi şu kamyonun yanından bir geçelim. Bu toz moz bir şeyler atıyor. Motorumuz kuvvetli, çıkarız. Ay, dediğin gibi bayağı devir çeviriyor abi.
yedi bin üç yüz devirde kesiciye girer bu araba.
Ve
yedi bin üç yüz devire kadar da kesintisiz lineer güç üretir yani.
bir de abi hızı hissettirmeyen bir yapısı var. yüz oldu orada, ben fark etmedim biliyor musun? Ya genel olarak bir hızı hissettirmiyor.
E, Yani işte D segmentleri, D, D segment araçlarda işte aşağı yukarı zaten yalıtımlar belli bir seviyenin üzerinde oluyor.
Evet. Ama arabanın en çok bana o işte eldiven gibi araba derler ya arkadaşlar, bunların muhabbetini çok yaptık. Acaba kamera açık mı dediğimi de onu karıştırıyorum. Ya şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi ben normalde Opel'lere hemen alışabilen birisi değilim. Mesela bir Opel Astra K geldiği zaman ilk defa kullandığımda yarım saat işte arabayı kullanmam gerekiyor. Bu arabada öyle bir şey hissetmedim. Ben bu arabaya bindim. beşinci dakikada Cihan abiye söyledim. Abi dedim yani bu arabaya hemen alıştım. Ee, araba kullanıcı dostu geldi bana.
Ya kolay ebatlarına, ebatları aşağı yukarı beş metre, yani dört doksan sekiz falan.
Evet.
Ebatlarına göre e, arabada böyle e, şey hissetmiyorsun. Nasıl söyleyeyim? E, bu kadar uzun bir ve bu kadar geniş bir araba kullandığını hissettirmeyen bir araba.
Aynen. Ya ben bunu nasıl böyle acaba kontrol edebilecek miyim gibi olmuyor. Araba elinde küçülüyor yani senin aslında.
E, bir de şey konusu, direksiyonun netliği ben çok beğeniyorum yani. Direksiyon netliği çok iyi yani, elektrikli direksiyon olmasına rağmen.
Evet. Arkadaşlar araba sakin kullanırken gerçekten böyle çok evcil kedi gibi.
Ondan sonra ama gaza bastığınız zaman içinde bir aslan yattığını fark ediyorsunuz ki benim en sevdiğim kombinasyon budur. Yani ben istediğim zaman arabayla sakin sakin o D segmentinin gerektirdiği şeyleri hissedeceğim. Konforlu konforlu gideceğim. Ondan sonra ki araba, e, arabada bahsettiğim sertlik konforsuzluk anlamında bir sertlik olduğunu ben kesinlikle düşünmüyorum. Sadece gerginlik, sportiflik anlamında bir sertlik var.
Rigidlik anlamında ya bu, bu arabaya e, Opel mühendisleri rigid olsun diye bu kadar sertlik eklemişler.
Aynen öyle.
Yani bu araba iyi yol tutsun, e, yani virajdan viraja atabil güvenle.
Evet. Aynen.
Bunun için tasarlanmış bir araç.
Şimdi zaten dönüşte de e, şu anda sabah saatlerindeyiz. Gerçi öğlene yaklaştık ama yol müsait olursa virajlarda da gösteririz. Yani araba sakin kullandığın zaman sana o konfor hissiyatını yaşatıyor. Basmak istediğinde de ben buradayım diyor. Bir anda karakteri değişiyor. Sportif bir araba haline geliyor. Yani işte bu ikisini aynı anda yaşayabiliyorsan o araba seni mutlu eder. Ben öyle düşünüyorum. Bak buralardan mesela geçiyoruz. Buralar bozuktur. Yani böyle dağılacak gibi değil de işte o gövdeyle beraber geçiyor.
Dalgalanma hiçbir zaman olmaz mesela bu arabada.
Aynen.
Hiç kesinlikle şasis yapısından ve yürüyeninden dolayı.
Görüş hakimiyeti olarak biraz alışmak gerekiyor. Opel'lerin genelinde olan bir şey bu. Yani e, ön cam mesela böyle bir tık küçük gibi geliyor bana. Aslında arabaya göre küçük yani.
Evet, evet.
Ama bu tarzda şeyler işte görüş hakimiyetidir falan filan. Bu, bu anlattığım tarzda şeyler genellikle kullanım alışkanlığıyla alakalıdır. Yani siz mesela uzun süre e, başka bir araba kullanıp da buna geçtiğiniz zaman evet görüş hakimiyeti zayıf geliyor. Allah Allah ya böyle kafayı uzatıp bakasın falan geliyor. Ama bu arabayı kullan iki gün. İkinci günden sonra senin normalin bu oluyor.
Şimdi bu araç e, G M'in Epsilon platform dediği bir platform üzerine ku-, inşa edilmiş bir araba. E, ve bu tasarlanırken çok yüksek, şey çok düşük, e, sürtünme katsayısı hedeflenmiş. Ondan dolayı biraz daha böyle Insignia'lar kupe formundadır.
Bak yüksek hızda fren yaptık. Gram oynamadı araba. Bir de fren pedalı tam olarak dediğin gibi.
Evet. Yani buton gibi değil.
Hakikaten pedal.
Senin deyişin de buton gibi değil yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Hakikaten pedal gibi arkadaşlar. Yani bastıkça tutuyor. Ee, V A G grubunda genelde olur böyle. Az bir basarsın hemen kapağı hemen hemen alır.
Hemen alır böyle emer, emer vakum, vakum bunda öyle bir şey yok.
Bunda öyle bir şey yok.
Bana ne kadar basarsan o kadar tutar. Ya bu arabanın arka, ön ve arka, e, yürüyeni çok özel. İşte sana çekim öncesinde de gösterdim. Yani mesela arkalarda bunun çift salıncak var. İşte dökme alüminyum salıncak kolları var. Yani arabanın ön ve arka takımlarının geometrisi, e, standart böyle D segmenti arabalar gibi değil. Zaten bak fiziksel olarak baktığın zaman da algılıyorsun, kullandığında da algılıyorsun yani.
Ya araba diyorum ya işte mesela o boyutlarına rağmen çok atik, çok kıvrak hissettiriyor şu anda.
Çünkü gövdeden arabayı salınım yapmıyor. Yani gövdeden burulma olmadığı için, rigid olduğu için viraja girip çıkıyorsun.
Bir de her kadrana baktığımda şaşırıyorum. Ulan seksenle falan gidiyoruz zannediyorum. Bir bakıyorum.
Ki üzerinde Goodyear Eagle Sports'lar var. Yani çok da böyle e, sevimli lastikler değil.
Evet çok se- evet.
İşte bunların üzerine bir Continental falan olsa yani.
Ki zaten alacak mısın Continental?
Evet, Conti alacağım aynen.
Gerçekten bayağı değişir.
Yani çok sürüşü değişir gerçekten.
Burada genelde tam diyecektim hayvanlar olur.
Trafik.
Abi size bir makas atsam problem olur mu?
Sana bir makas at ya. Aynen.
Ortalama sekiz nokta dört gösteriyor şu an. Ama bu elli dört kilometrenin ortalaması galiba.
Evet, evet. Ya şöyle söyleyeyim, yakıtından bahsedelim. Ya bu araba, tamam mı? Uzun kilometre, işte atıyorum bin kilometrenin orta. Ya bu arabayı işte böyle e, biraz işte agresif kullan. İşte biraz şehir içi kullan. Biraz uzun yol kullan. Tam ortalama, yani gerçek ortalaması on litredir. on litre yani yani böyle on iki litreleri falan çok nadir görüyorsun.
Ki bence de on litre aynı.
Nasıl görüyorsun on iki litreleri, on üç litreleri? on üç hiç görmedim. Böyle iki yüz elli iki yüz altmış oralara falan çıkman lazım ki ancak o zaman işte on iki litrelere falan çıkıyor araba.
Arkadaşlar bence böyle bir arabada on litre oldukça normal karşılanacak bir değer olduğunu ben düşünüyorum. Yani kocaman bir arabaya biniyorsun. Ağırlık olarak çok hafif bir araba değil bu. Yani bin beş yüz kilonun üstünde, bir buçuk tonun üstünde bir ağırlığı var.
bin beş yüz altmış kilo.
Aynen, yani bin altı yüz kilo diyebiliriz. Hatta şu an içinde biz de varız.
Tabii.
Yani bir nokta yedi kilo falan gidiyoruz yani şu anda. Bu ağırlıkla beraber araba devirlendiğinde o içindeki canavarı ortaya çıkarıyor. Yani yüz seksen beygir günümüzde baktığın zaman aslında aşırı aşırı böyle çok güçlü bir değer değil. Yani şu an çoğu araba, yani bir beş, bir dört T S alıyorsun işte yüz kırk beygir, yüz elli beygir. Artık beygirler havalarda uçuşuyor ama bu beygiri önemli olan sizin hissedebilmeniz. Şimdi bu araba yüz seksen beygiri hakikaten bu ağırlığına rağmen e, sonuna kadar hissettiriyor ve ben arabada şunu hissettim. Bu araba gittikçe açılacak gibi hissettiriyor bana. Yani mesela bunu e, bu yollarda değil de sanki böyle otobanda, işte uzun bir yolda böyle bir yola oturttursak yüz kırktan, yüz elliden, yüz altmıştan sonra daha da ciğerlenerek gidecek gibi hissettim ben. Senin tecrüben vardır abi mesela bu konuda.
Ya şöyle söyleyeyim. Ya bu araba e, iki yüz yirmi iki yüz otuzlara kadar hiç nefessiz, kesintisiz hızlanıyor.
Değil mi?
Ondan sonra kademeli olarak hızlanıyor iki yüz yirmi iki yüz otuzdan sonra da ama
Ya genellikle yüz elli sonrası falan ciğerli olacakmış gibi. Yani oturttur git.
ya şöyle söyleyeyim, hiçbir şey anlamadan yüz sekseni buluyorsun, görüyorsun zaten.
Yani işte ben ona özet olarak oturttur git diyorum abi. <laughs> Oturtturacaksın bunu yola, sol şeride.
Ya şöyle rakam vereyim hatta. Üçüncü viteste bu araba e, yedi bin üç yüz devirlere kadar, yani devir bandının sonuna kadar zorladığın zaman yüz kırk beş kilometre yapıyor hız olarak. Dördüncü viteste yüz doksan beş iki yüzü buluyor. İşte beşinci viteste, altıncı viteste öyle gidiyor yani. <laughs> İşte ne kadar basarsan yani.
altıda yüzle giderken kaç yapıyor acaba?
Yani, e, yani yüz altıncı viteste iki bin devirlerde işte yüz on, yüz, yüz yirmi işte o aralıkta dolaşıyor.
iki bin devirlerde gider.
Sonuçta bir drag mantığında şey değil ya, sıfır yüz arabası değil bu araba.
Yok değil.
Bu araba hani otobanda, yani virajları çok iyi ama otobanda gerçek karakterini orada gösteriyor bu araba.
Bir de devir bir türlü bitmiyor ya. Çevirdikçe çeviriyor.
Bitmiyor bitmiyor işte o zaten olay. Ya bu A on altı L T motorun alameti farikası bu. Yani mevzu herkesin bittiği yerde, e, devir bandını bitirdiği yerde bu devam ediyor daha. üç bin devir daha, iki bin beş yüz devir daha.
Evet. Bir de o bahsettiğimiz o e, aslında insanların ön yargılı olarak baktığı bir durum var. E, bu motora karşı. Aslında sağlam bir motor yani.
Evet, A on altı L T motor L P G takılmadığı sürece kolay kolay problem çıkartacak bir motor değil. Zaten, e, iki bin on birde Dekra diye bir enstitü var. Ondan sonra bu araç güvenilirliği ile alakalı Alman bir firma. Bunlar, e, her yıl, e, rapor açıklıyorlar. İşte Avrupa'nın en güvenilir otomobilleri diye. iki bin on bir yılında Insignia, e, D segmentinde en güvenilir otomobil seçilmiş mesela. Bizim kaf-, Türkiye'de genelde işte Insignia'lar, işte Astra'lar, işte Opel'ler genelde çok güvenilmez, işte sorun çıkartan zırt pırt arabalar gibi düşünülür ama halbuki öyle değil. Yani bir buçuk milyon kilometre testleriyle bunu kanıtlamışlar yani. Bu arabaya L P G takmadan istediğin kadar sıkıştırarak bin, hiçbir şey yapamazsın. E, ama tabii şöyle yıkık bir araba alırsan yani, yani iyi, düzgün, iyi kondisyonda bir Insignia, e, bir altı turbo alıp L P G takmadan, e, yani çok uzun süre kullanabilirsin limitlerinde yani.
O ayrı canım. Devir bandı senin dediğin gibi kullandıkça daha da iyi anladım. E, iki bin beş yüzün üstündeyken başlıyor.
iki bin beş yüz devirde başlıyor, yedi bin üç yüz kesiciye kadar, e, yani hayatına devam ediyor. Hiç yani kesintisiz güç vermeye başlıyor.
Vitek açtı.
Başladı bak şu anda mesela.
Bir şey söyleyeyim mi? Vitek açtı ha resmen. <laughs> dört binden sonra bir şey oldu.
Evet. Evet. Station, onu da unutmamak lazım yani.
Arabanın yapısı şöyle. Araba öncelikle yolu gerçekten tutmak istiyor. Yani yere hakikaten ben arabanın yapıştığını hissediyorum. Ee, sadece bir noktadan sonra ben artık şımarıklık yaparak, yani araba normalde ben sabit direksiyon açısıyla orayı dönebilirim. Ama ben yine de merak et, merak edip acaba ne yapacak, acaba ne yapacak diye gereksiz direksiyon tepkileri verdim. Normalde viraj öyle dönülmez, onu söyleyeyim. Ee, ki oraları gördünüz mü bilmiyorum. Belki de kesmişimdir oraları. Ee, araba enteresan bir tepki verdiğinizde, diyelim ki virajın içinde belki de köpek geçiyordu karşıya ve virajın içinde daha çok içeriye sokmanız gerekti arabayı. Bu durumda çok tatlı bir şekilde, çok kontrollü bir şekilde E S P'den de destek alarak, e, ki destek almasa bile bence bu arabanın E S P'ye çok da ihtiyacı olduğunu ben düşünmüyorum. E, destek alarak Tatlı tatlı arkasını açmaya başlıyor. Burun direnci arabanın gayet iyi. Yani burundan çok fazla bir zayıflık, yani hatta neredeyse hiçbir zayıflık hissetmedim. Arkadan tatlı tatlı açıyor ki güvenlik açısından arabanın arkadan açması her zaman daha iyidir. Direksiyonla kon-, aynen kontrol verirsin, kontrol edersin.
Kontra verirsin.
İpler hala senin elindedir yani. Bu arabada her zaman ipler sizin elinizde arkadaşlar ve gram tedirgin olmuyorsunuz. Yani eğer gerçekten tecrübeniz varsa bu arabayla gerçekten performanslı sürüşler yapabilirsiniz. Yani dışarıdan böyle baktığın zaman beş metreye yakın araba, işte büyük beyaz diyoruz falan filan ama e, sürüş zevki açısından içerisinde sürüş zevki barındıran e, bir D segmenti otomobil. İşte bunu biz Passat'ta şimdi bulamayız arkadaşlar. Bakın ya, bana kızmayın. Passatçı arkadaşlar bana kızmasınlar ama gerçekten e, bundaki sürüş zevkini onda bulamazsınız. Ha, ondaki konfor, genişlik, ferahlığı da bunda bulamazsın bak, o ayrı. Gerçekten Passat daha konforlu da hissettiriyor ama ikisi yapı itibariyle birbirlerinden daha farklı kesime hitap ediyorlar. Bu araba hızlı babaların arabası. Yani yeri geldiği zaman viraja da atacaksın bu arabayı.
Evet. <laughs> Tam olarak öyle doğru söylüyorsun.
Yani yeri geldiği zaman viraja da atacaksın bu arabayı. Yeri geldiği zaman gazlayacaksın. Yeri geldiği zaman da sakin sakin ailenle bir yerlere gideceksin. Direksiyon hissiyatı da çok güzel.
Hep seni gıdıklıyor değil mi? Yani e, oy, oynay yani hep arabayla oynamak istiyorsun böyle.
Gıdıklıyor.
Yani e, böyle elinde oyun oyuncağı olan çocuklar gibi yani. <laughs> Öyle hissediyor hissediyorum ben kullanırken bu arabayı.
Ben var ya bak, bu araba bende olsa ben buna iki, ne iki ay ya, bir haftada alışırım. Bu araba hakikaten böyle güzel böyle açı vere vere çıkar yani.
Evet.
Uygun direksiyon <laughs> hareketleriyle. Ya çok güzel, çok kontrol edilebilir bir şasisi var arabanın. İşte ben böyle büyük arabaların bunları yapabildiğini görünce çok hoşuma gidiyor.
Arkadaşlar o yüzden Sports Tourer diyorlar bu arabaya. Bakın Station Wagon demiyor Opel buna. Sports Tourer demesinin sebebi bu.
Evet.
İster spor amaçlı kullan, spor araba gibi kullan. İster git hafta sonları işte e, çocuklarına, ailenle, şunla bununla işte tatiline git, A V M'ye git. Yani ben buna şey diyorum, İsviçre çakısı diyorum.
Bu arada abi ne kadar güzel döndü ya. Ben dönüş çapı arabanın bayağı iyiymiş.
Ya evet, iyi.
Ya bekledim, normalde ben dönmez diye düşündüm.
Şimdi böyle değil. Şöyle ben benim de dikkatimi çekti. Mercedesler gibi şöyle ters açı veriyor.
Hmm. Gayet güzel döndü yani.
O dikkatimi benim çekmişti yani. Fark etmiştim bir kere böyle tam sol yapıp bırakıp.
<laughs> Tırmalıyor. Gerçekten tırmalıyor yani. Keyifli arabaymış abi.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Ben yani Opel'e karşı aşırı e, ön yargılı olan biriydim yani. <laughs> Ya bütün e, ön yargılarımı tamamen yıktı bu araba benim yani. Opel'le ilgili.
Şu an mesela gazı kesiyor bilerek. Bak şimdi açtı. Yani orada E S P tutuyordu arabayı.
E S P'nin müdahaleleri de bu arada gayet e, yerinde ve ehli. Bazı arabaların E S P'leri zonk diye girer, korkutur. Bunda öyle olmuyor.
Bir şey daha var. Bunda E S P'yi komple kapatabiliyorsun. Tamamen.
Ha değil mi? Bak o dediğim oluyor işte.
Full kapatabiliyorsun.
Çünkü bu araba da kapatılır yani.
Ya bak.
Şey değil. Belli, belki belli bir açıdan sonra şey yapabilir de e, hani baktın hop hemşerim nereye gidiyorsun <laughs> diyebilir yani.
Araba sende yani. Şu anda manuel.
Çok güzel bir tercih yapmışsın ya. Ben e, gerçekten yani senin yaşın çok büyük olduğu için söylemiyorum, yanlış anlama.
<laughs>
Ben de yani kırklı yaşlarıma falan böyle gelsem herhalde alacağım araba böyle bir şey olur yani.
Ya bu araba ne biliyor musun? İşte eşimle ço-, e, ha-, çocukla bindiğim zaman keyif alıyoruz. Konforlu bir otomobil. Kendim bindiğim zaman ayrı, yalnız bindiğim zaman işte böyle yaramazlık yapabileceğim, kendime böyle eğlence çıkartabileceğim, tamam mı?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen çak abi. Vallahi doğru söylüyorsun.
Ondan sonra e, bu kafa yani. Erkek, erkek arabası bu yani.
Tam o yani. Ya D segmenti bir araba devamlı basasım geliyor yani benim arabayla. Yani belli etmiyor yani, çaktırmıyor.
Aynen öyle. Evet. Yani bu araba böyle işte hani eskiden şeyler vardı ya arkadaşlar. Honda Civic, e, VTEC V T I'ler vardı. doksan altı doksan sekiz model.
Ha, gibi.
dört kapılı sedan. Ondan sonra yüz altmış beygir. İşte sekiz bin devire kadar devir çevirir. Normalde aile arabası.
Abi e, fark ettiyseniz içine bindiğimizden beri donanım monanım hiçbir şeyden bahsetmedik.
Binersin gidersin yani.
E, çünkü ben bu arabanın zaten sürüş keyfiyle öne çıkan bir araba olduğunu biliyordum. O yüzden de önemli noktasının bu olduğunu düşündüğüm için donanımından falan çok fazla bahsetmedim. Ha gelecek olursak ben bu dönemin Opel'lerindeki şu tuş kalabalıklığını falan aşırı sevmem. Ya ben o Opel'in genel olarak iç tasarımını çok sevmem. Yani mesela şu direksiyonun görüntüsü J'de de vardı bu. Yani biraz daha böyle güzel, ne bileyim ya, gözüme hitap eden bir direksiyon olmasını isterdim. Ama arabanın olayı dediğim gibi daha başka. O yüzden e, o başka dediğim noktalara e, daha çok değindim. Vites geçişleri falan çok güzel. Bir yerde bir vites kaç, kaçırdım ama niye kaçırdım onu anlamadım. E, üçe takarken. Ama genel itibariyle normal sakin sürüşteyken gerçekten lokur lokur geçen ama alttan alttan yine o kemikli hissiyatı da veren, ya bunu da size nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Araba genelde böyle hakikaten segmentinin gerektirdiklerini yapıyor ama vitesi mesela bak üçten dörde alırken bile seni yormuyor ama alttan alttan o kemiklilik hissiyatını veriyor ya. İşte bütün detay burada. Arabanın bütün kullanım öğelerinde bu bahsettiğim detay var arkadaşlar.
Şimdi bu şanzıman M otuz iki dediğimiz, Opel'in M otuz iki dediği bir şanzıman tipi. altı ileri. E, bunun ikinci versiyonu var Insignia'larda. Yani bir Insignia'nın, e, iki kasası var. A ve B kasası. Bu A kasası şu anda bulunduğumuz ilk versiyonu yani iki bin dokuzda çıkan versiyonu. Bunlar da, e, belli bir yaşa kadar iki bin on iki on bire kadar, e, M otuz ikinin versiyon biri var. Bunlarda iki bin on ikilerden itibaren versiyon iki var. Bu biraz daha iyileştirilmiş, geliştirilmiş bir ver-, M otuz iki şanzıman.
Hmm, anladım.
Ve, e, Biraz oranlarıyla oynanmış o iyileştirmeleri yaparken daha böyle sportif kullanımı destekleyen ama normal sürüşte de hani böyle şıkır şıkır çalışan bir şanzıman.
Anladım. Bak şu an bir anda mesela o moddan çıktık ve gayet sakin ilerliyoruz.
Evet.
Araba ne kadar bir anda ehli.
Nefes alış de- verişi değişiyor değil mi böyle arabanın?
Tabii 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 ya. Bir anda ana kucağına döndü yani araba.
Sakinleşiyor.
Mesela şu şuraların bu ahşap görüntüsü, bunlar ahşap değildir büyük ihtimalle.
Değil, plastik.
Plastik ama e, yine de şu görüntü, işte o içerideki o elegantlık falan. Ya ben işte bu kombinasyonu, bu mixi çok seviyorum abi. E, aynı mesela şeyde de vardır. E otuz dokuzlar var ya, ne bileyim mesela beş otuz alırsın.
Evet.
E, araba canavar gibidir ya da mesela E otuz dokuz M beş. İçeride böyle çok şey durur, baba arabası gibi durur ama bastığın zaman cayır cayır yanlayarak gider ya.
Gider.
İşte benim en sevdiğim kombinasyon bu. Baba arabası gibi olacak ama içinde de o her zaman çocuğu, e, öldürmeyecek, barındıracak.
İşte sleeper dedin ya, öyle olacak yani.
Aynen öyle. Insignia böyle bir araba arkadaşlar. Videonun özeti buydu. Sizi seviyorum. E, valla söyle abi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arabayı alırsanız kesinlikle L P G takmayın arkadaşlar. Bu arabaya ihanet etmiş olursunuz eğer L P G takarsanız.
Aynen. Aynen arkadaşlar. E, Japonlar da çok düşünmeyin ama mesela bu araba, her arabanın belli bir karakteri var. Ona uygun davranmak lazım.
Bu performansın karşılığını aldığınız için o yakıtı da kafaya takmayın yani.
Aynen. Ki zaten bence dokuz on litrelerde geziyor şu an.
Evet.
Bence bu performansa oldukça normal bir yakıt tüketimi. Sizi seviyorum dediğim gibi, kendinize iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle arkadaşlar.